Tek insan olarak bir davayı başlatır. Tek insan olarak bir çağlayan haline gelir. Tek insan himmeti o kadar âlidir ki Allah İbrahim'den bahsederken Celle Celaluhu İnne İbrahim'e kâne ummeten kaniten der. O Allah'a teveccüh etmiş başlı başına bir ümmettir, bir millettir. Tefsircilerin değişik tevcihleri vardır. Tevcihlerden bir tanesi şudur: İbrahim'in himmeti milletidir. Milleti İbrahimiyedir ve İbrahim başlı başına bir millettir. Kimin himmeti milleti ise o başlı başına bir millettir. Himmetinizi âli tutun. İnsanlığı kurtarabilecek âli bir himmetle meseleye yaklaşın. Ve İbrahim'in çizgisini yakalamaya çalışın. Zira bu milleti halili olanlar kurtaracak. İnsanlığı halili olanlar kurtaracak. Sizin mesleğiniz hillettir, dostluktur. Allah'a dost olmayı yakalamam. Allah'a dostluk kutbuna yükselme Allah'ın inayet ve keremiyle ve meseleyi oradan kavramam.